Atatürk'ün Ankara'ya gelişi neden önemli? Kurtuluş Savaşı'nın ve milli mücadelenin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Biz de e, kısa kısa hikayelerle, güzel sunumlarla ve güzel eserlerle bu geceyi anlatmaya çalışacağız. Sevgili seyircilerimize sunmaya çalışacağız. Öncelikle sevgili sanatsever Ankaralılara baştan bir teşekkür etmek istiyorum. Pandemi dönemi boyunca bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Bundan sonraki konserlerimize de kendilerini davet etmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılını tamamlamak üzereyiz. İnşallah iki bin yirmi iki yılında da güzel konserlerle, sanatseverlerle birlikte olacağız. Ocak ayı içerisindeki konserlerimiz devam edecek. Üç tane konser planlıyoruz. Ayın on üçünde, e, yeni yıl özel konserimiz var. Ayın yirmisinde Türk Halk Müziği Koromuzla beraber yapacağımız konserimiz var. Bu da çok değişik, güzel bir proje konseri olacak. Aynı zamanda ayın yirmi yedisinde de, e, Yesari Ars-, Arsoy'un ölüm yıl dönümü münasebetiyle onun bestelerinden oluşan bir konser düzenleyeceğiz. Bütün sanatseverleri konserlerimize davet ediyoruz.